Miu. Oy, oy, oy. Miu. Günaydın. Dün geldik Hollanda'ya. Eşyalarımızı yerleştirdik. Mia'yı aldık derken gün bitti. Bugün de evde hiçbir şey olmadığı için kahvaltıya gideceğiz. Oradan da markete gideceğiz. <laughs> Mia 2 haftadır arkadaşlarımızda kalıyordu. Dün artık onu eve getirdik. Birazcık tripli. Birazcık değil, bayağı. Değil mi Mia? Aa, trip atıyorum de. Miu.
Kızım.
Pişt, Miu. Hiç asla bakmıyor. <laughs> Pişt. Meow.
Hemen mamayı kaçacaksın.
<laughs> <laughs> Çok tatlı. İşten geldik. Sabah 5'ten 2.30'a kadar çalışıyoruz. 3.30 gibi evde oluyoruz genelde. Normalde 5 gün çalışıyoruz. Ama bu hafta Christmas tatiline denk geliyor. Perşembe, Cuma. 4 gün tatil oluyor. Spora gittiğimiz için daha böyle protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyoruz. O yüzden her öğüne protein eklemeye çalışıyorum. Bu nasıl bir yatış? Plajda güneşleniyor sanki. Arkadaşlar selam. Hani ben şey dedim ya, Köln'e gideriz, işte oradaki Noel pazarını gezeriz, Köln'ü gezeriz falan diye. Köln'deki Noel pazarının son günü 23 Aralık'mış. Ama bugün 24 Aralık, yani oraya yetişemiyoruz maalesef ki. Ama başka bir yer buldum Hollanda içinde. Yani aklımda iki yer var aslında. Ya Amsterdam'a gitmeyi düşünüyoruz ya da Maastricht. Maastricht'teki Amsterdam'dakinden daha büyük oluyormuş. O yüzden gönlümden geçen o. <laughs>
Afiyet olsun.
Biz geldik şimdi Maastricht'teyiz. Çok soğuk hava. İnanılmaz soğuk. <laughs> Böyle her yerde ışıl ışıl çok güzel. Al al.
Videoda güzel bir tane.
Onun tadını bilmiyorsun ki. Güzelmiş bu arada bence.
Luigi. Ah bak, Luigi'yi görmemiştim. İzle.
Ne Luigi?
Gördün mü Luigi'yi?
Yok.
Mario'nun kardeşi işte.
He, <laughs> bu mu? <laughs> Aşkım yolu açsak mı?
Ben yol mol açamam. Benim götüm donuyor.
<laughs> O kadar da soğuk değil, abartma.
Ya alt üstü eksi 10.
Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Değil mi aşkım?
He.
<laughs> Şimdi buz ne yapacağım? <laughs> Buz pateni yapacağım.
<laughs> Aynen. Ama sıra yok. Sıra bulamıyoruz.
Şey binelim mi dönme dolaba?
Evde var. Açayım onu izle.
Ay ben binmek istiyorum.
Ben de çok şey istiyorum ama.
<laughs> Mesela eve gitmek.
Ama olmuyor. <laughs>
<laughs> Aşkım sıcak şarap al ya da sıcak çikolata al.
Ya da su çorba ama.
<laughs> Hayır. Çorba değil o.
Oğlum herkes
Emre'nin kafası üşüdüğü için şapka aldım. Bana da çokomel. Onu da aldık ama çöpe attım. Çok tatlıymış.
8 euro. Bence çok gereksiz ama. 2 dakika falan sürüyor.
Schwenningen'deki kaç liraydı? 15.
Buna hamla. Ve Schwenningen'deki güzeldi.
Kaç?
O küçücük oğlum abi.
Aşkım şimdi yukarıdayken bütün aşağıyı göreceğiz artık. Isınsın her yer.
Buna binip gideceğiz.
<laughs> Ya of ya. <laughs> Eve gidelim diyor ya. Ya. Daha adımımızı attığımız gibi başladı eve gidelim demeye ya. Ne var evde anlamıyorum.
Hadi. Hangisi?
Ay hadi. Bineceğiz mi?
Binersek eve gideriz. Zaten bitti her yer.
Peki binmezsek?
<laughs> Yarım saat sonra.
<laughs> Tamam o zaman binmeyelim. <laughs>
Yarım saat sonra bineriz yani.
Tamam. Bir al.
Bineceksin mi harbi? İstiyorsan binelim. Ama bomboş yani.
Boş mu?
Boş oğlum, yavaş yavaş çıkıyor ya.
O zaman binmeyelim.
Risk heyecanı bir şey olmuyor mu?
Zaten yüksekten korkuyorum.
Yani.
Burada bir yerde sıcak şarap var eminim.
<laughs> Bence de. Çok yaklaştı.
İçiyorlar. <laughs> Sıcak şarap arıyorum sabahtan beri bulamıyorum.
Şurada.
Aşkım ya. Nasıl olmaz?
Bir yere yapmayalım.
Sonunda bulduk sıcak şarap. Nasılmış? Meyve suyu gibi dedi Emre. Bak tadına.
Bir dikişte bitirirsin bu arada. Şakasız.
Güzelmiş. Ha bir de burada bir oyun oynuyorlar. O çok yüksek. <laughs> Düşeceğim aşağı. Ne yapmaya çalışıyorlar ki? Tam ortada mı durdurtmaya çalışıyorlar?
He.
İlk defa içiyorum.
Ben de ilk defa içtim sıcak şarap. Gereksiz.
<laughs> Şey gibi. Bitki çayı gibi.
<laughs>
Bir yudum daha alayım sonra gidelim.
Nasıl onu bitireceksin? Bu kadar para verdik.
3,5 euro ver.
Yalan.
Seni daha fazla çekmek istemiyorum.
Neden?
Çünkü
Küfür ediyorum.
hem küfür ediyorsun hem de oyun oynuyorsun. O kadar soğuk ki. <laughs> Aşkım burada oyun oynamaya mı geldik? Eve gitmedik oyun oynama diye burada oynuyorsun. Ya bakayım. Neyse şöyle bir çekeyim kendimi de.
Check fit. Outfit check. Evet. Böyle. Wilt u misschien aansteken? Evet. Sorry. <laughs>
Çekimi öldü. Aşkım sen de gelsene. Dur sana çevireyim.
Bir yere gelmiyor.
O zaman biz gelelim. <laughs> Hani ya <laughs> yeter artık ya.
Eve gidelim. <laughs>
Of. Of. Bir yudum iç bakayım. Beğenecek misin? <laughs> Güzel mi? Bence sıcak.
Tamam gidelim. Üşümedim.
Bence sıcak.
Tamam şimdi gidelim. Biz gidiyoruz.
Gidiyoruz eve.
Bir daha söyle şimdi.
Biz eve gidiyoruz kanka.